Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, P U B G videosu çekeceğiz arkadaşlar. Sonra da arkasında var. Ses ver arkası. <laughs> O da YouTuber'cı, Roblox oynuyor Aycan. Adını söyledim sen hiç. Bu Aycan arkadaşlar. Ses versene onu. Arkadaşlar video girelim. Arkadaşlar çekiyoruz arkadaşlar. Sonunda oluyor ya. Vay vay bizim işler ya. Mümkün sen mi öğrettin hani böyle şey olmasın? YouTuber olmasın.
Hmm.
Sen neye ses vermiyorsun?
He.
Hı. Öyle ne olmuş lan? Doğru doğru doğru. Ya yapma. Yapmasana lan. Bak yeni şey geldi. Bak yeni. Yeni şey geldi.
Hmm, şey.
Sen bende ekli değilsin ya.
Ekleme var.
Ya bu arada videoyu nasıl alabiliyorsun?
Ne?
Videoyu nasıl alabiliyorsun bu, bu arada?
Kolay.
Nasıl? Bunun üstüne tıklıyorsun değil mi?
Hı hı.
Sonra da kapanıyor. Tamam.
Godzilla.
Ne?
Godzilla geldi oyuna.
Modu.
Hı hı.
Godzilla modu. E, gerçekten geldi mi?
Ya de. Var at. De bak. Hediye.
Hı?
Hediye bak, tıkla üstüne.
Hı. Sonra? Şimdi ne oluyor?
Daha değil kişi.
Şimdi Godzilla moduna mı giriyoruz?
Hı hı.
Oyunla. Ya şimdi ne yapacağız? Puh Allah ya. Bu ne ya? Video yeni çıkıyoruz. Ne oluyor burada? Ya kam sastı. Arkadaşlar şeyleri topluyor sonra. <clears throat> Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Like atmayı, abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Atarsanız çok sevinirim size. Birer like atayım. Atarım, kalp atarım. Oo, çok güzel atarım size arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kıyafetlere baksana. Kimse de yok arkadaşlar.
Bak kimse de yok arkadaşlar. Ama ben bak öyle hani şeyinizi almayın, kasmıyorum ben kendimi.
Demiş. Arkadaşına
Sonra girelim arkadaşlar. Bir dakika. Heh, buna girelim. Bunda mı oynayalım, bunda mı seç?
Sen seç.
Bunda oynayalım hadi. Bu daha çok güzel.
İyi.
Basar. Arkadaşlar.
Aa, karısı geldi ne basaya.
Seni görmerler ben değil mi? YouTube çekeceğim. Arkadaşlar giriyoruz.
Görmek için gene dobra tıklayıp dobra tıkla.
E, YouTube'a nereden basalım? Bura.
Bitti mi?
Ne?
Bitti mi? Video bitti mi?
Bu bitti. Oyun, oyun bitti mi kapanıyor?
Hmm.
<clears throat> Şimdi oyuna basalım.